Felsefe değerleri araştırmak ve bulmak demektir arkadaşlar. Değerleri keşfetmek demektir felsefe. Bunun hakkında yanlış anlamayalım. Ve senin o zaman web sayfanda da birinci kelime o felsefen olması lazım. Ve sen neden bu işi yapıyorsun? Onun orada yazıyor olması lazım. Yani felsefen, vizyonun, amacın o bütünlükten geliyor olması lazım. O kime uygun olması lazım? Senin lifestyle'ına uygun olması lazım. Yaşam tarzına uygun olması lazım. Geçenlerde Acun'u dinliyorum böyle. Acun diyor ki sen ne yapıyorsun boş vakitlerinde? Oyun oynuyoruz diyor arkadaşlar. Nasıl? Bilgisayar oyunu biz çok seviyoruz diyor. O kadar önemli bir mesaj veriyor ki esasında. Bilgisayar oyunu çok seven bir adamın tabii ki diğer oyunları da kendisine iş yapması çok normal bir şey yani. Survivor, diğerleri. Yaşam tarzı o yani. Geçen gün mesela birisiyle konuşuyorum. Dedim ki bunu acaba niye acaba hala Acun sunuyor? O kadar meşhur olmuş artık her şeyi var. Birkaç tane spiker bilmem ne sunsun. Bakıyorum çoğunluğunu o sunuyor. Çünkü çok severek yapıyor. İnanılmaz derecede. Ve başarısının sırrı orada. İnsanları eğlendirmeyi, düşündürmeyi, kendisinin eğlenmesinden dolayı çok seviyor. Çünkü kendisi eğleniyor. Kendisi eğlenmeyi seviyor ve eğlendirmeyi de sevmesi gayet normal. Başarısının sırrının arkasındaki bu bütünlük var yani. Şimdi bunu fark edebiliyor muyuz bilmiyorum. O zaman buradaki kritik değer budur. Ve bu sizi marka yapar, tanınmış değil arkadaşlar. Tanınmaya çalışanlar ömür boyu tanınabilirler ama marka olabilirler. Çok da para harcasalar bile. Marka olmanın sırrı buradan geçer. Ha, peki diğer noktaya geldim şimdi. Çok kritik ve önemli. Peki ben bunu nasıl anlatacağım, aktaracağım? Bak demin bir örnek verdim aynı şekilde. Kendi sosyal medyanızda ve her yerde bu felsefenin ağırlığı üzerinde duruyor olmanız lazım. YouTube çok önemli. YouTube'da kalkıp da bir şey yapmanıza gerek yok. Ama insanlara hizmet etme aşkınız varsa, mesleğinizdeki dikkat etmeleri gereken noktalar varsa, örnek söylüyorum. Bir diş hekimine giderken nelere dikkat etmeleri lazım? Ne zaman gitmeleri lazım? Diş hekimi nasıl bulmaları lazım? Hangi bölümdeyken gitmeleri lazım? Diş ağrıdığı zaman mı gitmeleri lazım? Ağrımadan önce mi gitmeleri lazım acaba? Yani neler yapmaları gerektiği, halka hizmet etmek için, fazla takipçi bulmak için değil, halka hizmet etme aşkın varsa o zaman bu mesleklerde çok başarılı olursun. Ve para sizi takip ettiği gibi insanlığa da hizmet etmeniz korkunç derecede artmaya başlar. O zaman kritik nokta, mesajlarınızı büyük bir aşk, tutkuyu hizmetle birleştirmeniz gerekir. Yani hizmetçi olduğunuzu unutmamanız lazım. Ben bir hizmetçiyim şu anda. Size hizmet etmeye çalışıyorum. İnşallah iyi bir hizmetçiyimdir. Elimden geleni yapmaya çalışıyorum. Ama beni sevmezseniz yapacak bir şey yok. Mal bu, ürün bu, en güzelini yapmaya çalışıyorum. Yapacak bir şeyim yok. Ama bir yerde bir şeyi saklamıyorum. Bir yerde bir şeyi az vermeye çalışmıyorum. Büyük bir coşkuyla sizinle beraberim şu anda. Hizmet yapma aşkıyla yanıyorum çünkü. Sende de bu var mı? Ha, o zaman hizmet etme aşkın varsa O zaman bunu duyurmak aşkın da ortaya çıkar. İnsanlara yardım etmeyi seviyor musun? O zaman duyur. İlla sana gelmeleri için reklam yapmana gerek yok ki. Yapmaları gerekeni anlat. Sana gelmese bile insanlar doğruyu bulabilirler. Doğruyu bulmaya yönlendirebilirsin. Ve bil ki, ve bil ki doğru insanlar ancak test ederek, öğrenerek, deneyerek, deneyimleyerek devam ettirirler. Ben senin fikrine belki başka yere gidebilir. Önemli değil. Ama bil ki sonra yavaş yavaş sana gelmeye başlayacak. Başka bir şey daha bil ki değersiz olanlar senin konuşmanla elenmeye de başlayacaklar. Burası yine çok önemli bir şey. Ee, çoğu koç ve eğitmen kardeşlerim diyor ki hocam sen bu işte nasıl böyle başarılı oldun, şey oldu. Hiç başarılı olmak için, marka olmak için, tanınmış olmak için hiç çalışmadım. Hiçbir aktiviteyi yapmadım onun için. Hatta sosyal medya sayfalarımı da çok sonra açtım yani. O da şöyle olmuştu. Ya hocam sen bize danışmanlık veriyorsun. Senin de pazarlama üzerine. E, senin sosyal medyan yok dediler. İyi açalım o zaman filan dedik yani. Sadece YouTube'da önemli bir şeyim var. Çok e, beğeniyorum. Çünkü oranın özgür, bireysel bir televizyon kanalı olduğunu görüyorum. Ve geleceğinin çok da parlak olduğunu görüyorum. O açıdan bence e, önemli. Ve sonrasında açılmış bir şey. Ve hiçbir gün hiçbir şekilde kaç like aldığınıza bakmayın. Sizdeki olan doğruları, prensiplerinizi ve olması gerekenleri aktardınız mı, aktaramadınız mı? Bu çok önemli bir şey. Kaç kişinin takip ettiği değil, orayı takip eden kişi, anlayan kişi zaten sizinle olacak kişidir. Burası çok önemli bir şey. Sizinle olan bir kişi ve müşteriniz, hizmet verdiğiniz kişi son derece etkili ve önemli. Ve burada büyük müşteri, küçük müşteri, ya bu bana bütün dişlerimi yaptırdı. Öbürü bana abi elli günlük koçluk verdi. Öbürü bana mimarlıkta koca bir yer verdi. Hayır kardeşim. Hizmet aşkıyla yanan bir kişi şunu çok iyi bilmeli. Çay isteyen de, sofra kurduran da bizim için aynı müşteri. Eğer insana hizmet etme aşkın varsa bunu anlarsın. Zaten insana hizmet etme aşkın yoksa o zaman bu işlerden çıkman lazım zaten. Başka işler yap, daha çok büyük para kazanabileceğin. Bu işler çok büyük para kazandırmaz çünkü. Ama diğer işlere geçebilirsin. Ne yapmak istiyorsan onu yapabilirsin. Ha, yani demek ki bir şeyi ben fark ediyorum ki eğer kendi değerlerimle yaptığım işi birleştiren bir sloganla beraber faydaları büyük bir hizmet aşkıyla aktarmaya başlarsam ne olur? O zaman satıcı olmazsınız. Ama sizi dinlemeye başlar. Sizi anlamaya başlarlar. Sonra derler ki bir dakika ya. Bu adam çok tutarlı konuşuyor.
Çok şey yapmadım ama enteresan bilgi veriyor. Okey der, yani ben bunu birazcık daha dinleyeyim. Sonrası enteresan bir şey olur. O dikkat çekme beyinde bir algı oluşturur. Sizi bilen kişiye koyarlar. Tanınan kişiyi değil. Yani ha, bununla ilgili bir sorun olduğunda oraya bunu koyayım. Yani bir örnek vereyim size. Ülker'in ve Coca-Cola'nın kullanmış olduğu başarılı bir reklam kampanyası var. Aynı sloganı kullanıyorlar ama ne yazık ki ilk yapan Coca-Cola esasında mutluluk sloganı. Yani bir kişi mutsuz, tak bir çikolata yedi, altta yazıyor. Ülker, mutluluk. Ne yapmaya çalışıyor esasında? Size farklı bir algı oluşturuyor zihinde. Nedir o esasında? Mutsuz olduğunuzda bu ürünleri kullanın. Ülker mutluluk verir. Beyinde bir kodlama yaratıyor esasında. Beyin bir kodlamayla ve algıyla çalışır. O yüzden sizden şunu rica ediyorum. Çok önemli. İşinizi ne kadar öğrendiğiniz, araştırdığınız gibi kime hizmet ediyorsunuz? İnsanlara hizmet ediyorsunuz. Peki insan için kritik ve önemli olan nokta nedir? İnsan beyni. İnsan beyninin nasıl çalıştığını detaylarına kadar değil ama ana perspektifte biliyor olmanız lazım. Eğer ana perspektifte bilebilirseniz nasıl iletişime geçebileceğinizi, nasıl konuşacağınızı ve ne yapacağınızı bilirsiniz. Çünkü senin ne anlattığın önemli değil. Hangi algıyla verdiğin önemli. Ve o algı, veriş tarzın çok önemli. Yani açık öğretim bedava eğitim veriyor. Girin de seyredin. Belediyeler bedava eğitim veriyor. Ama bomboş. Niye? Mesela çocuklarımıza Covid'den dolayı eğitimler verildi televizyonda. Açın bir seyredin bakalım bir. Acaba o hocalarımıza nasıl eğitim vermesi gerekli olduğu anlatıldı mı? on beş dakika sonra çocuk gidiyor zaten yayında. Kopuyor ya. Bilmiyor çünkü. Yani beynin nasıl çalıştığını ve nasıl ilerlediğini. Şimdi size soruyorum. Siz kendinizi, hizmetlerinizi, ürünlerinizi anlatırken acaba nasıl anlatıyorsunuz? Sizden bir koçluk almak istiyorum ben şimdi. Aradım sizi. Ne diyorsunuz yani şimdi? Nasıl anlatacaksınız kendinizi? Hangi kelimeyle, hangi sözle? İyi bir avukat arıyorum. İsminizi öğrendim. Birkaç kişiye daha bakacağım. Size konuşmak istiyorum. Sizinle ben niye çalışacağım? Ne diyeceksiniz bana şimdi? Var mı bunlar? Ha, derdinizi anladım. Evet, biz halledebiliriz. Size bir teklif gönderecekler. Hepsi aynısını yapıyorlar. Diş hekimi. Aradım sizi. Direkt ilk soracağım şey, ya benim bir şeyim var ama bir şey yaptıracağım. Tahmini fiyat ne kadar? Bana bir fiyat verebilir misiniz? Tak, orada beş aşağı beş yukarı fiyat veren birisi var. Mal düştü aşağıya. Telefonda böyle fiyat verilir mi ya? Bir insanın dişini yapacaksınız ya. Telefonda fiyat verilir mi? Biz bu kadar küçük bir iş mi yapıyoruz? Yıllarca bunun için mi okuduk yani?
E şimdi bunları bilmiyoruz. Neden? O anda telefonda fiyat verdiğinde bir anda mal aşağıya indi. Hizmet aşağıya indi. Kaliten, değerin hiçbir şeyin kalmadı. Bu arada arayan kişi de cahil. Yani en ucuz fiyatı verene dişini yaptıracak ya. Yazık yani ya. Hiçbir değer vermiyorsun kendine kardeşim ya. Ya da komşun Ayşe önerdi diye ona gidiyorsun. Ne biliyorsun iyi olabileceğini komşun Ayşe önerdi diye? Hiçbir şey bilmiyoruz. Peki bilmesek de sorsak diş hekimine, mimara, avukata bilmem neye acaba kendini nasıl anlatıyor? Anlatamıyor. Anlatamıyor. Ve nice değerli insan anlatamadığı için de kaybetmeye devam ediyor. Bugün akşam bir şeye karar verin. Çok önemli. Gerçekten işinizi iyi yapıyor musunuz? İşinize hakim misiniz? Bir. Bir felsefeniz var mı? Bu işi neden yapıyorsunuz? Amacınız nedir? Üç. Değerlerinizle, yetkinliğinizle, kabiliyetinizle işiniz bir bütünlük teşkil ediyor mu? Beş. Seviyor musunuz yani gerçekten? Yani şu an piyangodan para çıksa yüz milyon dolar yapmaya devam eder misiniz? Ben ederim. Siz de eder misiniz? Aynen. Altı. Bu işi bir kibirle mi yapıyorsunuz? Bir hizmet aşkıyla mı yapıyorsunuz? Bunları birleştirdiyseniz o zaman son bir şey daha soruyorum. İnsan beynini nasıl çalıştığını biliyor musunuz? Bunları nasıl bir ambalaja koyacaksınız da benim beynimde bir algı oluşturacaksınız? Hangi kelimelerle, hangi sözlerle, hangi konuşmayla, hangi sırayla ve bunu nasıl yapacaksınız? Bütün olay bununla ilgili.